Savunuyordunuz, başka bir şey demiyordunuz. Şimdi bayağı değiştiğinizi değişik videolarda gördüm. İBB ve ilçe seçiminde oyu kime vereceksiniz?
İBB'de oylarımı Ekrem İmamoğlu Ekrem İmamoğlu İmamoğlu'na vereceğim, Hocaoğlu'na vereceğim.
Neden?
Neden? Ekrem İmamoğlu dürüsttür, çalışkandır, kimseyle uğraşmaz, sokakta kalan insanlara uğraşmaz, zalimlik yapmaz, iyi insandır.
Daha önce AK Parti'yi çok savunuyordunuz. Niye değiştiniz?
Dur onu anlatacağım. Ekrem İmamoğlu kent lokantasında 4 çeşit çok güzel yemekleri 40 liraya veriyor. Çok güzel hizmetleri var. Aşını ilan edilen projeleri var. Çok güzel hizmetleri var. Evvelden ben Recep Tayyip Erdoğan'a bile hizmeti var diye veriyorum ama çok kötü çıktı. Bu Üsküdar Belediye Başkanı olsun, AK Partili belediye başkanları olsun kötü, çok kötü çıktılar. Bu Üsküdar Belediye Başkanı beni sivil zabıtalar tarafından 4,5 senedir götürüyor, dövdürüyor, telefonumu elimden alıyor, ıssız yere attırıyor, dövdürtüyor, herkesi yapıyor. Sokakta kalan kişilerin hepsine yapıyor.
Niye sizi nasıl döver? Sokakta kaldığınız için mi yapıyor onu?
Evet, sokakta kalan insanlara yapıyor. Onun için dövüyor. Zaten ben diğer kanallarda da yayınlandım. Ayağımın halini çektiler, yayınlandım. Muhabirim senden de yeni karşılaştım.
Ama zalimlik değil mi?
Hepsi yayınlar. Zalim, evet zalimlik. Onun yaptığı, bak şimdi bir gazete yapmış. Biz dışarıda kalan sahipsiz fakir insanları Filistinli yapmış. Kendisi de İsrail Devlet Başkanı, Başbakanı Netanyahu olmuş. Zalimlik yapıyor, haksızlık yapıyor bunda.
Şikayet ettiniz mi?
İş yaptığımda ayağın kapat dedi. Diğer zamanda yaptım. Bu Murat Kurum aday oldu. Ertesi gün Üsküdar'a geldi. Kendisine tekrar şikayet yaptım. O gün beni 4 kere dövdürdü.
Öyle mi?
Ya Murat Kurum'a falan derim. Halkın yanında onu şikayet ediyorum beni dövdürdüğünü. 4 kere dövdürdü. Zabıta müdürü mavini.
Bunlar gerçek mi?
Bunlar gerçek. Hep halkın içinde olan şeyler.
Karakola gittiniz mi? Raporunuz var mı? Darp raporu, karakol tutanağı.
Valla ben gitmiyorum. Neden gitmiyorum? Bu kaç senedir belediyeye de adam almıyorlar. Adamı telefonunu kırdılar, dövdüler, mahkemelik oldu. Ben de şahit oldum. 5 senedir hiç mesele olmuyor. Onun için ben mahkemeye gitmiyorum. Hatta zabıta müdürü mavini diyor ki bakana diyor, git şikayet et, mesele olmaz. Gelir bize sorarlar. Biz de ona göre söyleriz. Hükümet bizden mesele olmaz. Şikayet yapsam da hiç mesele olmuyor.
Sonuç Peki 31 Mart'ta İmamoğlu mu kazanacak, Kurum mu?
Sonuç alamıyorum. Ya yalnız bir şey diyeyim, kaymakamlığa gittim. Kaymakamla beni görüştürmediler.
Zorla asansöre attı, aşağıya indirdiler.
Benim soruma cevap ver. 31 Mart'ta İmamoğlu
Bir dakika onu söyleyeceğim. Zorla aşağıya attılar. Kaymakamlığa şikayetimi yaptım. Belediyeye geldi, sonucu alamadı. O 31 Mart'ta
İmamoğlu kurumu
Ekrem İmamoğlu Hocaoğlu'na vereceğim. Üsküdar'da İnşallah kazanacak çünkü dürüst, hırsız değil.
kazanır mı Hocaoğlu?
Ekrem İmamoğlu hırsız olaydı, Ekrem İmamoğlu'nu şimdi hapis ederdiler. Ondan sonra AK Parti'ye de valla mecbur kalarak diyorum, tüm halk diyor, AK Partililere de hırsız diyorlar. Ama İmamoğlu dürüsttür. Dürüsttür. Üsküdar'da Sinem Dedetaş'a oyumu vereceğim. Sinem Dedetaş, vapur, metroların, İETT otobüslerin genel müdürü, çok güzel hanım, bizim dertlerimizi dinliyor, dile getirecek, sahip çıkacak. O başkan olduğu zaman böyle zalimlik olmayacak. Sinem Dedetaş'a vereceğim, herkes de verecek o hanıma. Sene evvel belediye başkanı olmadan evvel de bu haremde yine yolsuzluklara katılmış. Hiçbir hizmet yaptığı yoktur. Zalimdir. Hiç kimse de ona vermeyecek. Zaten bu emeklilerin 10 bin lira maaş, 10 bin lira alıyorlar. Bunu millet alerjisi vardır. Emeklilerin durumu vardır. Halk AK Parti'ye vereceği yoktur. İnşallah CHP kazanacak, CHP'ye çalışıyor. Ben bu durumda beni dövdüler, CHP'ye geçtim. CHP bana sahip çıkıyor. CHP bana sahip çıkıyor. İnşallah CHP kazanacaktır. İmamoğlu dürüsttür.
Bunlar kaybetmeye hiçbir zaman.
İmamoğlu hırsız olaydı hapis ederdiler İmamoğlu.
Ne yapmış? Ne yapmış?
İmamoğlu hapis ederdiler.
Ne yapmış?
Efendim İBB
İmamoğlu bak buraları yapıyor.
Bir tane şu nedir?
Kent lokantası açtı.
Şu nedir? Bir. Bir tane göster bana ya.
Kapatılmış, hizmeti durmuş metroları yaptı.
Bunlar yenilir, yenilir anlamazlar.
Hizmeti durmuş metroları yaptı.
abi Büyükşehir'de
Yenilir, yenilir anlam. AK Parti'den başka kim var hizmet yapacak? Murat Kurum her zaman için.
Murat Kurum'a gelende Murat Kurum bu aday olduğu ertesi gün geldi. Balıkçılar çarşısında Murat Kurum'u protesto etti. Bir hanım müthiş bağırdı, protesto etti. Şurada sahne kurdular.
niye protesto etti?
Protesto etti. Bu depremzedeleri mağdur etmiş, TOKİ'cileri mağdur etmiş diye protesto etti. Burada sahne kurdular. Murat Kurum hiç kimse yok. Birkaç tane belediyeci, birkaç tane AK Parti teşkilatından adam getire. Baktılar kimse yok. Murat Kurum sahneye çıkmadan konuştu. O zaman da beni aldı götürdü, dövdüler bunlar.
Tamam, teşekkür ederim.
Murat Kurum'u hiç kimse desteklemiyor, hiç kimse de vereceği yok. Bak şimdi Murat Kurum'un TOKİ'de yaptığını söyleyeyim. Adam 5 sene evvel, 7 sene evvel çocuğu doğmuş. 7 sene evvel. Doğduğu zaman TOKİ'ye para ödemiş. Doğduğu zaman TOKİ'ye para ödemiş.
Çocuğu 7 yaşına girmiş. Baba bizim evimiz hani henüz evini verdiği yok. Murat Kurumu hakkında TOKİ'deki kişiler panket açarak protesto ediyorlar. Evet, protesto ediyorlar. Hani bizim evimiz? Depremzadeleri öyle mağdur etmiştir. Hepsi çadırda kalıyor. Birkaç tane yapıyorlar. AK Partili adamları yerleştiriyorlar. Herkes bundan şikayetçidir.
Teşekkür ederim. Efendim buyurun gelin. İBB'de
İmamoğlu Hocaoğlu zalim değil, dışarıda kalan sahipsiz, gariban insanlarla uğraşmıyor. Çok iyi insan. Tüm CHP'li belediyeler olsun, Büyükşehir Belediyesi olsun, dışarıda kalan fakir, sahipsiz insanlarla uğraşmıyor.
kimsesizlerin kimsesi
Kimsesizlerle uğraşmıyor. Zalim değil, imansız değil.
aynısını söylediniz, tamam var.
Evet, teşekkür ederim.
Efendim hoş geldiniz.